Anları sıra dışı deneyimlere dönüştürmek isteyenler için özel tasarlanmış KG55NVW Fon ürünümüzü sizlere tanıtmak istiyorum. 83 litre net hacme sahip, 1.86 yüksekliği, 70 santim genişliği, 80 santim ise derinliği mevcuttur. Cihazımızda hyperFresh özelliğimiz mevcut. hyperFresh özelliği ise nem oranını düşürdüğünüz zaman meyve bölümü, nem oranını 0'a 0 kapattığımız zaman içerideki nem artışından dolayı sebzeler ve meyveler daha uzun süre ve daha taze kalabiliyor. Cihazımızda et balık reyonumuz mevcut. Et balık reyonunda ise ekstra gold ayarına getirdiğimiz zaman alt kısımdaki hava kanalımız açılıyor ve 0 derecede etlerimizi balıklarımızı 6-7 gün boyunca muhafaza edebiliyoruz. Gold ayarına getirdiğimiz zaman ise kahvaltılık bölümü olarak tercih edebilirsiniz. Cihazımızda iSensörük özelliği mevcut. iSensörük özelliği sadece Siemens'in patentlerinde olan bir özelliktir. Bu özelliğin kullanımı ise koymuş olduğunuz ürünlere göre ölçümünü sağlayıp soğutmasını ayarlıyor. NoFrost özelliği ise arka bölümüne yaslamış olduğumuz ürünler karlanma, buzlanma ve üşüme yapmıyor. Ayrı fiş filtresi ise içerideki kötü kokuyu hapsediyor, kötü koku oluşumunu engellemiş oluyor. Panelimiz iç kısmındadır. Derecelerini buradan ayarlayabiliyoruz. Derin dondurucu bölümümüz alt kısmındadır. Derin dondurucu bölümünde Big Box bölümü mevcut. Big Box bölümü geniş ebattaki bir bölümdür. Çekmeceli olması ürün aktığı zaman çekmeceleri kolayca çıkartıp yıkadıktan sonra yerleşimini sağlayabilirsiniz. Bugün sizlere KG55NVW Fon ürünümüzü sizlere tanıtmış oldum. Sağlıklı günlerde kullanmanız dileğiyle.